Yurdun her köşesinden Suriye ile savaşa hayır sesleri yükseldi. DÜZCE, İZMİR ve Antalya'dan Suriye'ye kardeşlik mesajları gönderildi. Yurttaşlar Amerika'nın taşeronu olmayacağız diyerek AKP hükümetine tepki gösterdi.
Savaş çığırtkanlığına karşı İZMİR, DÜZCE ve Antalya'dan tepkiler geldi. Yurdun birçok noktasında eylem yapan İşçi Partisi bu kez Düzce'den Suriye ile savaşa hayır dedi.
Böyle bir tertibe alet olur, burada görev alırlarsa, taşeronluk yaparlarsa bu Türkiye'nin felaketi olur. Bunun bedeli, bunun yıkımı, bunun kaybı hiçbir şekilde telafi edilemez.
Açıklama sonrası parti binasına Türkiye Suriye kardeştir pankartı asıldı. Suriye'ye Batı müdahalesine karşı Türkiye Komünist Partisi'nden de tepki geldi. Üyeler İngiliz konsolosluğu önüne yürüdü. İzmir'de kadınlarsa ilginç bir yöntem seçti. Sosyal medyada örgütlenen kadınlar kendilerini savaşa siper edeceklerini söyledi.
Suriye ile bizim olmayan bir savaşa geçit vermemek için sınırlarımıza göğsümüzü siper ediyoruz.
Biz bu oyunlara alet olmak istemiyoruz. Ülkemizin savaşa girmesine hayır diyoruz.
Ülkemiz bir maceraya sürükleniyor. Bu oyuna inanmıyoruz.
Antalya'dan da savaş karşıtı tepkiler geldi. DİSK Akdeniz Bölge Temsilcisi Cemal Aybar, Amerika'nın taşeronu olmayacağız dedi.
Uluslararası şirketlerin ve emperyalistlerin tüm dünyada istediği savaştır. Ben inanıyorum ki Türk halkı bunun karşısındadır. Suriye halkı kendi kendine bırakılırsa bunu çözeceğine eminim. Yeter ki Türkiye'de dahil.